Hatay Büyükşehir Belediyesi Başkan Mehmet Öntürk'ün önderliğinde Hatay'ın yeniden inşa ve ihyası sürecinde yürüttüğü altyapı ve üst yapı çalışmalarının yanı sıra kırsal kalkınmaya yönelik destek ve çalışmalara da önem veriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, kentin önemli gelir kaynaklarından olan tarımda modern ekipmanlar ve etkili yöntemlerle üretimin daha verimli ve ekonomik hale getirilmesi amacıyla Başkan Mehmet Öntürk'ün talimatları doğrultusunda üreticiye destek olacak projeleri teker teker hayata geçirdi.
Tarımla ilgili orta ve küçük ölçekli tarım işletmeleri için ücretsiz rehberlik ve teknik destek hizmeti sağlayacağız. Üreticimize mazot ve gübre destekleri vereceğiz.
Tarımsal Hizmetler Dairesi ekipleri 15 ilçede hayvancılığın desteklenmesi amacıyla 3906 büyükbaş hayvanın ücretsiz tırnak bakımını gerçekleştirirken hayvancılıkla geçimini sağlayan 282 vatandaşa da süt sağım makinesi dağıttı.
Bir yandan üretimimizin ayağa kalkması, tarımımızın, ziraatımızın, diğer yandan şehrimizin ayağa kalkması bizleri çok mutlu ediyor. Bu desteklerimiz çeşitli kademelerde devam ediyor, edecek imkanlarımız ölçüsünde. Fidesini dağıttığımız ürünleri burada görmek beni mutlu etti. Hayırlı bereketli olsun diyorum.